Evet arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Borsa Workout'un yeni bir videosundan hepinize sevgiler saygılar. Bugün arkadaşlar gerçekten hani trading'e sıfırdan başlamak isteyen, heves etmiş olan arkadaşlarımız için ben nasıl sıfırdan başladığımda kendime rota edindim, kimleri izledim, nasıl notlar aldım. Burada da arkadaşlar bu arada e, notlarımı almış olduğum defter var. Bu arada bir yandan da marinadayız. Hava bayağı bozdu. Sabah müthiş güneşliydi ama şu an bozdu. İşte nasıl not almalısınız, nerede not almalısınız veya not almalı mısınız? Kimleri izlemelisiniz? Ben kimleri izledim? Kimlerden tavsiye aldım ve trading kariyerimi nasıl inşa ettim? Buradan nasıl düzenli şekilde şu an aylık cüzi miktarda olsa da belki bin dolar, bin beş yüz dolar, belki zaman içerisinde bin doların altına düşüyor ama olsun. Ek geliri nasıl sağladım ve siz bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Onlar hakkında çok güzel bir kendi tecrübelerime dayanarak sizlere rehberlik oluşturacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle ben geçtiğimiz videoda da bahsettiğim gibi trading öğrenmek istiyorum adlı bir TikTok çekip atmıştım. Ozan Workout TikTok hesabım kapanmadan önce. O zaman da insanlar beni Ekin Yüzbaşı'nı izle, onlarla tanış. Onlarla dedim, on, on, o zaman da insanlar, o zaman da izleyici kitlem ve o zaman da izleyici kitlem sürekli yoruma Ekin Yüzbaşı etiketliyordu. Ekin Yüzbaşı'ndan izle, Ekin Yüzbaşı ile iletişime geç tarzında. Bir baktım yoruma Ekin Yüzbaşı yazmış. Demiş ki benimle iletişime geç. Sonrasında ben işte Ağustos ayının yirmi altısı olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. İlk Ekin'le konuşmaya başlamıştık. Ekin dedim böyleyken böyle ben bu işlere başlamak istiyorum ama benim sermayem yok. O da sonrasında bana fon firmalarını anlattı. İşte dedi sermayene gerek olmayabilir tarzında konuştu. Ve arkadaşlar bana kendi playlistini yolladı. O playlistin ismi Ekin Yüzbaşı YouTube kanalına girdiğiniz zaman da görebilirsiniz. Bootcamp eğitimi, tamam mı? Orada işte sizlere sporcu olarak varsaydığım için spor terimlerinden örnek vermek istiyorum. Mesela bilmeyen bir kişi için sporu falan bilmiyor, tamam mı? Muscle up hareketini yap desem ne yapar? Şimdi İngilizceden Türkçe'ye çevirdiği zaman kas yukarı olmuş oluyor. Ama öyle bir şey değil. Şimdi muscle up öyle bir terim ki aslında bu bir spor terimi, hareket terimi, sadece gösterebiliyoruz. Mantık bu. Ve aynı şekilde bench press'te de o şekilde. Bench press'i yap dediğimizde ne yaparsın? İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğinde sehpa yukarı veya sehpayı it anlamında oluyor. Ama hareketi ben size gösterebiliyorum değil mi? Sporcu olduğum için ve bunu bildiğim için. Heh, Ekin de arkadaşlar trading'de size gerekli olan terimler, isimler, bunların hepsini anlatan bence Türkiye'deki en iyi sözlük. İşte I F V G nedir, F V G nedir, likidasyon nedir, işte kill zone saatleri nedir, ne zaman işlem almalısın, nasıl işlem almalısın, ee, işte TradingView nasıl, MetaTrader beş nasıl, cart curt, bunların hepsini size anlatıyor. Yani size bir nevi yüzmek istiyorsanız yüzmeyi öğretiyor. Ama yüzmeyi öğrettikten sonra yüzmeyi size havuzda öğretiyor arkadaşlar. Havuzdan sonra siz okyanustasınız artık. Çünkü trading yapmak istediğiniz zaman siz bankalarla birlikte kapışıyorsunuz belki de. H S B C'dir, ne bileyim Şeker Yatırım'dır, Garanti Bankası'dır, aklınıza gelebilecek tüm smart money dediğimiz kişilerle birlikte siz kapışıyorsunuz. Orası bir er meydanı, kurtlar ini. İşte Ekin sizlere Kılıcı kalkanı nasıl tutmanız gerektiğini öğretiyor. Sonrasında geri kalan kısım sizde arkadaşlar. Çünkü kimse size bu şekilde yap, bunu kazan diyemiyor. Borsa böyle bir yer çünkü. Anladınız mı? Mesela Çin'in yapmış olduğu açıklamadan sonra anası ağladı piyasanın. E şimdi ben belki de çok güzel bir teknik analiz bulmuştum. Şuradaki likiditeyi aldıktan sonra yukarıya çıkacak diye düşündüm ama haber sonrasında o strateji patladı gitti. Ona kimse bir şey yapamıyor maalesef ki. Bir yandan da kahvemizi içelim. Güzel bir sohbet videosu olacak. O yüzden çayınız, kahveniz ne varsa izleyebilirsiniz. Alıp izleyin. Ben de zaten aklıma geldikçe anlatacağım. Neyse sonrasında ben arkadaşlar inat ettim, tamam mı? Çünkü belki huyumdur suyumdur bilmiyorum. Yeni başladığım bir şeyde hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Yani rakiplerimi yakalamak istiyorum. Her gün istisnasız beş saat boyunca bunların üç saati Ekin'in videolarını izlemekle geçiyordu. Mesela alacağım, bakacağım ne almış, ne yazmış. Bu arada yetmiş seksen sayfa ve bu notlara arkadaşlar ulaşmak için açıklamadaki Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Hepsini ben fotoğrafını çekip attım. Mesela burada ne demişiz arkadaşlar? Birinci ders. Ekin'in birinci dersi. Altın kural her zaman, bir dakika bu yanlış. Bu I C T S M C kısmı, onu da anlatacağım sizlere. I C T arkadaşlar trading'i çok iyi yapan bir kişinin adı. Inner Circle Trade, tamam mı? Bu adamın lakabı bu. I C T'nin stratejileriyle genellikle ben işlem alıyorum ama tamamen I C T'nin işlemleriyle almıyorum. Neyse bu tarz konularla kafanızı şu an kurcalamak istemiyorum. Çünkü bu videoyu izliyorsanız trading'i gerçekten bilmiyorsunuz. İlk derste arkadaşlar ben de bir yandan açmış olayım. Parite nedir? Parite arkadaşlar Euro U S D, ne bileyim Bitcoin, o bakmış olduğunuz kısımlar var ya, onlar parite. Z A U S D, işte aklınıza gelebilecek U S O yılı olabilir falan fıstık. Bu söylemiş olduğum şeyler birer parite arkadaşlar. Yani tıkladığınızda onun yıllık, aylık, günlük, saniyelik analizlerini görebiliyorsunuz. Parite bu anlama geliyor. Chart da aynı şekilde grafik denilebiliyor. Al sat yapanlar trader'dır. Diğerleri yatırımcıdır. Yani bizim olayımız Nasdaq'ın bir yıl içerisindeki yükselişi değil. Nasdaq düşerken de çıkarken de biz para kazanıyoruz. Yeter ki grafik kapanmasın ve grafiğin kapanması da imkansız. Arkadaşlar borsa var olduğu sürece, yani dünya üçüncü Dünya Savaşı'na girmediği sürece, girse de belki kazanabiliriz. Orası da ayrı bir konu. Borsa var olduğu sürece inişler, çıkışlar veya şu circle dediğimiz kısımlar, yataylar, çıkışlar bilmem neler, biz buradan para kazanıyoruz. Yani biz yatırımcı olmadığımız için dipten alayım. Mesela fiziksel altın alan Türk aileler var. Belki sizin aileniz de alıyordur. Altının altın alıyor, çıkmasını bekliyor. Seneye bozdururuz mantığıyla. Biz bunu yapmıyoruz. Biz altın inerken de çıkarken de para kazanıyoruz. Çünkü day trader. Day traderlık budur. Ve siz de büyük ihtimal bunu yapacaksınız. Tabii psikolojiniz ve teknik analiz, analiz kısmını size neye el veriyor bilmiyorum ama benim yapmış olduğum şey day traderlık. Hatta scalp, scalper da diyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, sonrasında Ekin'in ben bu tarz derslerini izleyerek not aldım. Çünkü ben yazarak öğrenmeyi daha çok seviyorum. Daha iyi hafızama attığımı düşünüyorum. Ekranda gördüğüm zaman bu yazdığım şeyler aklıma geliyor. Kimisi duyduğu zaman, hani dinlediği zaman daha iyi öğrenir. Kimisi ne bileyim konuşarak, anlatarak daha iyi öğrenir. E, baktığınız zaman ben size şu an bir şeyler anlatıyorum ve anlatırken ben de öğrendiklerimi pekiştiriyorum. Yani daha iyi öğreniyorum falan fıstık. Neyse bootcamp eğitimlerini ben yaklaşık yirmi yedi gün içerisinde bitirdim.
Bootcamp eğitim serisi bu arada kırk dört bölüm ve kırk dört bölümünde bölüm başına on dakika vesaire olması lazım. Bu arada dediğim gibi günde üç saat izliyordum, not alıyordum ama geri kalan iki saatte de ben öğrendiğim şeyleri ekranda pratik el-, ediyordum. Ki sizin de öyle yapmanız lazım. Yani istediğiniz kadar duyun, izleyin, not alın ama onu pratiğe dökemediğiniz takdirde başını alırsınız. Bunu da altını çizeyim. Neyse arkadaşlar, bootcamp eğitimini bitirdim. Sonraki konu Ekin'le konuştuğumuzda I C T S M C adlı bir playlist attı bana. Onu da Ekin Yüzbaşı'nın playlistinden görebilirsiniz. Arkadaşlar I C T dediğim gibi Inner Circle Trade'in para kazanırkenki kullanmış olduğu stratejiler. Onları anlattığı bir stratejiyi Türkçe kaynağa çevirmiş ve anlatıyordu Ekin. S M C nedir? Smart Money Concept. Yani bu balinalar, bankaların veya çok çok parası olan kişilerin işlem alırken nelere dikkat ettiği veya nasıl işlemde olduğunu anlayabilirsiniz ile ilgili bir playlist. O birazcık daha ileri seviyeye kaçıyor. O yüzden Ekin'in videolarını izleyecekseniz ilk önce bootcamp, sonra S M C, I C T kısmına geçebilirsiniz. Abi ben onu da bitirdim, tamam mı? Her şeyi bitirdim ve kendimin hazır olduğunu düşünüyorum. Hazır olup olmamanız sizin birazcık kapasitenize bağlı, şansınıza bağlı tabii ki. Ben o ikisini bitirdikten sonra birazcık götüm kalktı. Dedim ki hızlı bir şekilde öğrendim, artık ben para kazanmak istiyorum dedim ve işleme girdim, para kaybettim. Sonrasında arkadaşlar tabii o sırada Ekin'in Discord grubu vardı. Ben kendime bir network alanı oluşturmuştum. Orada traderlar, traderlarla birlikte sohbet ediyordum. Yeni öğrenmeye çalışan insanlarla birlikte sohbet ediyordum. O sohbet alanını size mutlaka öneririm arkadaşlar. Çünkü sizinle birlikte öğrenmek isteyen arkadaşların ortak noktası var. Para kazanmak. Belki sizin öğrendiğiniz şeyi o öğrenmedi. Siz ona anlatıyorsunuz ya o size anlatıyor falan filan. Bu şekilde network elde ediyorsunuz ve yeri geliyor beraber işlem alıyorsunuz. Yeri geliyor beraber analiz ettiğiniz şeyleri pekiştiriyorsunuz. Ben arkadaşlar bu Ekin'in <clears throat> bu arada sola doğru geçeyim birazcık. Ben bu arada işte Ekin'in arkadaş grubunda iki üç insanla tanıştım. Bir tanesi Yus-, Yusuf E U S'de. Kendisinin daha, daha sonrasında mentörlüğünü almıştım. Bana daha ileri seviye kısımları anlattı ve yalan yok, o konseptlerle birlikte, o stratejilerle birlikte ben para kazanmaya başlamıştım. Diğeri Yiğit Demir. Yiğit Demir de gerçekten sohbet ettiğimizde bana bayağı bir şey anlatmıştı. Özellikle altın paritesinde benim kazanmamı sağlayan isimlerden bir tanesidir. Diğeri Foto Berke. Yani buradan neye çıkartıyorum? İsimler değişebilir arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı yok. Siz o gruba girdikten sonra para kazanan kişilerle birlikte sohbet etmeniz lazım. Bu adamlar bil-, hal bir şeyler biliyor, anladınız mı? Bir şeyler biliyor ki siz de onlarla samimi bir şekilde sohbet ederek bildiklerini kopartmaya çalışmanız lazım. Olay tamamen bu. Ben orada network elde etmiştim. <coughs> Sonrasında onlarla birlikte özelden sohbet ede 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 onların nasıl işlem aldığını kendime birazcık öğrettim ve bu şekilde işlem alıp para kazanmaya başladım. Para kazanma miktarı kişiden kişiye göre değişebilir. Ben ilk öncelikle bir önceki videoda da bahsettiğim gibi beş dolar kar elde etmeyi hedefliyordum bir hafta boyunca. Sonrasında bu on oldu, on beş oldu. Şu an mesela iki yüz dolar günlük kar elde etme hedefini belirliyorum. Tabii ben böyle beş, on, on beş, yirmi dediğim zaman ben de Twitter'da orada burada taşak geçiyorlar. Taşak geçen arkadaşlar büyük ihtimal Galiba benim daha fazla kazanmamı istiyorlar ama yavaş yavaş beyler, sıkıntı yok. Yani burada önemli olan nokta miktarların küçüklüğü büyüklüğü değil. Buradan kar elde ediyor musun ona bakman lazım. Geri kalan sayıların yanına bir sıfır koymak, yani beş dolar kazanıyorsan yanına bir sıfır koymak, yani elli dolar kazanmak basit bir şey. Sen yeter ki doğru işlemi, doğru stratejiyi, doğru psikolojiyi elde et. Neyse sonrasında Ekin'in bootcamp eğitimini bitirdim. S M yani o diğer playlistini de bitirdim. Notları aldım. Arkadaşlar sonrasında artık sürekli pratiğe dökülüyor iş. Yani boğulmamak için kahve molası vermek lazım. Oo, ha ho! Baya fırtına çıkmış. Yani biz yüzmek istiyoruz ya. Bize yüzmeyi öğrettiler. Artık okyanustasınız. Bakın gölde değil. Bakın deniz de değil. Artık neyse en büyüğüne giriyorsunuz, okyanusa. Okyanusta da ayakta kalmaya, çırpınmaya çalışıyorsunuz. Minik bir balıksın. Orada balinalar var, köpek balıkları var. Adamın amına koyarlar beyler. Bütün paranız gider ha. Vallahi diyorum, şakası yok bu işin ki giderek öğreneceksiniz. Yani ben şunu bir kere unutun. Ben para kaybetmeden öğrenmek istiyorum. Öyle bir şey yok, kaybedeceksin. Ya böyle olacak. Böyle tecrübe edeceksin. İnan ki. Mesela Ekin orada yapmış olduğu hatalardan bahsediyor. Diyor ki ben buradayken şöyle bir işleme girdim ve bu yüzden para kaybettim. Siz yapmayın diyor, tamam mı? Sen onu duyuyorsun ama <coughs> sen onu duyuyorsun, not alıyorsun böyle bir hata yapmamalıyım diye ama o hatayı yapıyorsun. Yaparak öğreniyorsun. Mecbur arkadaşlar, piyasada işlem aça aça korkunuzu yeneceksiniz. Para kaybede kaybede para kazanmayı öğreneceksiniz. En önemli nokta da bu. Sonrasında ise elde etmiş olduğunuz arkadaş grubu çok önemli. Çünkü etrafınızda payout almayan, yeni öğrenen insanlarla evet arkadaş olun, beraber fikir alışverişi yapın ama para kazanan insanla birlikte sohbet etmeniz lazım. Ben bunu yaptığımda ben iki üç adım öne geçtim. Yani Yiğit Demir, Yusuf E U S D, Fotoberke, bu üç arkadaş ciddi paralar kazanmışlar trading yaparak ve ben onlarla birlikte arkadaş olarak dediği her şeyleri not almaya başladım ki ben zaten burada da sizlere anlatıyorum. Ee, bir dakika, sıfırdan trader değil, Yusuf E U S D'nin mentörlüğü hakkında da burada not almıştım ve sizlerle de paylaşmıştım. Burası mı değil mi? Neyse bilmiyorum. Soracak arkadaşlar için şu an ben bir şey izlemiyorum ve ekstra çok, yani gerek olmadıkça bilgi öğrenmemeye çalışıyorum. Bunu da size tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bakın, tamam birisinin eğitim setini bitirdiniz. Birisinden de atıyorum mentörlük aldınız. Farklı bir bilgi birikimine ihtiyacınız yok. Çünkü çorba olacak bu sefer. Farklı birisini izledin. X kişiyi izledin. B kişisini izledin. Abi onun anlatışı farklı, onun işlem alışı farklı, onun stratejisi farklı derken bu sefer sen bir yarrağım olamıyorsun. Kusura bakmayın ama böyle sonrasında hata yapıyorsun ve hata yaptığın için de bir yere varamıyorsun. O yüzden tek bir kişiden eğitim alın ve öğrendiklerinizi sürekli tekrar edin. Tekrar edin, kusursuzlaştırın. Evet şu an eğitim almıyorum, şu an birisini izlemiyorum ama ben günümün minimum iki saatin hafta sonu da olsa dahi Yani ekran başında geçiririm. Grafiğe bakarım. Mesela yeni bir şey öğrendim dün. Evet, haberler kötü gittiği zaman savaş ortamında ben altının yükseleceğini düşünüyordum ama altının ben dolar endeksli olduğunu unuttum. Ve altın da dolar endeksli olduğu için de dolar da euro karşısında ve genel olarak değer kaybettiği için de altın da düştü ve ben götüme girdi bin dolar. O yüzden bakın yeni yeni şeyler de öğrenmeye başlıyorum. Benim onuncu ayım belki on birinci ayım olacak. Bu işin sonu yok. Öğrenmenin sonu yok. Ama bence yüz bir dediğimiz kısmı öğrendikten sonra, terimleri öğrendikten sonra sürekli pratik etmek, işlem açmak, demoda işlem açmak, stratejinizi kuvvetlendirmek, insanlarla tanışmak, sohbet etmek, Telegram gruplarına katılmak, artık aklınıza ne geliyorsa bunlar en mantıklı şeydir. Ve size altın bir şey söyleyeyim mi? İkinci bence en önemli şey, kimsenin analizine güvenerek işleme girmeyin. Bakın kimsenin, ben bile olsa, Ekin bile olsa, I C T bile olsa kimsenin işlemine güvenerek paranızı yatırmayın. Trade atmayın. yüzde yüz diye bir şey yok. Evet. Gayet kuvvetli bir analiz olabilir ama kaybedebilme olasılığınız da var ki ben kaybettim de zamanında. Olabiliyor. Birisinin işlemine güvendim, ismini vermeyeyim. Girdim ve gayet de para kazanan birisi. Kaybettim. Bir daha girdim, bir daha kaybettim. Olabiliyor. O yüzden her koyun bu piyasada kendi bacağından asılır. Arkadaşınızla, arkadaşınızın işlemine güvenerek girmeyin. Kendiniz girin işleme. Mesela çok basit bir örnek vereceğim. Ekin'in sunucusunu sohbet ediyoruz ya zamanında. Yiğit Demir arkadaşımız işlem alacağı zaman Discord'dan çıkıp gidiyordu. Ya para kazanan birisi burada borsadan. Çıkıp gidiyor bir anda. Ya diyorum kanka niye çıkıyorsun gidiyorsun? Oğlum diyor burada işlem mi alınır diyor. Sen diyelim arkadaşına işleme girdim diye söylüyorsun ya. O arkadaşı seni manipüle ediyor. Ya oğlum niye girdin buradan işleme? Düşecek diyor. Sen o anda long girdiysen düşecek, çık çık falan yapıyor. Veya orada laf arasında duyuyorsun. O da seni manipüle ediyor, işlemden çıkartıyor. Veya hata yapmana sebebiyet veriyor. Analizini yap, kendin gir. Kaybediyorsan da paşa paşa kendin kaybet. Ama başkasının manipülasyonuna, ma- manipülasyonuna artık konuşamıyorum bak sinirden. Girerek para kaybetme. Ben bunu yaptım salakça üç dört kere. Anladınız mı? Kendin gir, kendin kaybet veya kendin gir, kendin kazan, fark etmiyor. İşte eğitim serilerini bitirdim. Sonrasında arkadaşlar Aralık ayına kadar ben Ağustos'tan Aralık'a kadar eğitim aldım ve sonrasında Aralık'tan itibaren o öğrendiğim süre zarfındaki şeyleri günümüze kadar pratik ediyorum. Pratik ediyorum, pratik ediyorum. Tek bir parite, tek bir strateji, günlük belki de maksimum iki işlem alabilirsiniz. Ben her gün işlem almaya özen gösteriyorum ama o benim stratejim. Kimine göre değişir ama önümüzdeki hafta almayacağım. Ortalık karıştı çünkü.
Çin'in tarifesi, Tayvan'ın tarifesi, Amerika'nın tarifesi bilmem ne derken dolar bayağı değer kaybetti. Nasdaq nereye düşecek, altın nereye gidecek inan bilmiyorum ama genellikle şu an biraz short, onu söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmadan. Hafta başında da göreceksiniz. Bugün bu videoyu çekiyorum pazar günü. Geri kalan kısımda bol bol pratik. Harici bir kısım yok. Ben bu şekilde öğrendim. Öğren, size göre öğrendim denilebilirse. Bana kalsa ben bir sikim bildiğim yok beyler. İnanın bir sikim bildiğim yok. Ve bu camiada da bir sikim biliyorum diyen de bir sikim bilmiyordur. Neden? Abi öyle bir yer çünkü. Ne olacağı belirsiz. Altın kurallar var. Haber günleri trade etmemen lazım. Stratejin kralların stratejisi olsa da seni stop edebilir. İkincisi, arkadaşının işlemine güvenerek işlem almaman lazım. Üçüncüsü, sermayen küçükse, kendi kişisel bakiyende işlem açıyorsan ondan bahsediyorum. Burada yerin yok. Dördüncüsü, fon aldıysan o tabii yapacak bir şey yok. Fon, fonda sermaye büyük oluyor. Challenge'ı geçebilirsen eğer. Onun dışında ben memnunum ya. Ben çok mutluyum. Bakın Ozan Workout'a içerik üretmekten daha fazla mutluyum Borsa Workout'a içerik üretirken. Çünkü öğreniyorsun, öğrendiğini yansıtabiliyorsun ve buradan para kazanabiliyorsun oğlum. Spor para kazandırmıyor. Ve bunu arabada mesela şu an belki işlem açıyor da olabilirdim. Bitcoin'de hafta sonu tabii. Hafta sonu bu arada borsa kapalı, haberiniz olsun. Yeni başlayan arkadaşlar için. Ve Türkiye'deki tatiller Amerikan borsasını et, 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 etkilemiyor. Amerikan borsasının tatilleri borsayı etkiler. Diyelim orada bir gün var hafta içi çarşamba günü bankalar tatil ediliyor. Önemli bir gün oluyor vesaire. Ama siz tamamen işte ona göre işlem almanız lazım. Gelelim öğrenci kardeşlerimize. Öğrenci kardeşlerimiz işte diyor ki ben nasıl yatırım yapabilirim? Arkadaşlar şimdi siz öğrenci olduğunuz için sizin bir gelir kaynağınız yok. Bana soracak olursanız en mantıklı yatırım altın tutmak veya döviz tutmak olabilir sizler için. Ya ben kendi tecrübelerimi söylüyorum sizlere ama veya yatırım fonuna yatırım yapabilirsiniz. Diğer türlü parayı nasıl katlayabilirsiniz? Yani riske etmeden katlayabilmeniz çok zor o parayı. Cüzi bir miktar çünkü. Ne bileyim bir girişime girersin, ürün üretirsin, satarsın, Temu'dan ürün getirtirsin, burada satmaya çalışırsın vesaire vesaire. Ki ben onu da yaptım. Sporcu gözlüğü var ya, futbolcu gözlüğü. Temu'dan getirtip satıyordum ve güzel de kar elde ettim burada, bu arada yani. Bakmayın ben sadece trade etmiyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyi de pazarlayabilme kapasitem var. Onu da yaparım, açıkça söylüyorum. Futbola giriyorum, futbol ürünleri pazarlıyorum. Şu an kürek çekme yarışındayım. Orada etkinlikler düzenleyeceğim ve organizasyonlardan belki para kazanacağım. Yani aklınız fikriniz para kazanmaktaysa insanın olduğu her yerde pazarlayabilme şansınız var. Ticaretin sonu yok.
Yani millet dildo satıyor. Alıcısı da var bir sürü yani. Zencisinden tut kısasına uzununa. Yani millet onu satıyor. Biz sporcu gözlüğü mü satamayacağız veya şu gözlüğü mü satamayacağım ben size? Yeter ki satmak isteyeyim. Yeter ki para kazanmak isteyeyim. Orası basit konu. Şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kendinize sınır koymayın. Dörtlü yapmak zorundayım çünkü bu amına kodumun. Neyden bahsediyorduk? Arkadaşlar son olarak konuyu şöyle bitirmek istiyorum. Kendinize sınır koymayın. Ciddi söylüyorum. Buradan zevk alın. Günlük bir saatinizi ayırın. Belki günlük iki saatinizi ayırın. Çok vaktiniz varsa, benim vak- vaktim vardı. Günlük beş altı saatinizi ayırabilirsiniz. Çünkü burada vakit geçirdikçe borsayı anlamaya başlıyorsunuz. Borsadan para kazanma mantığını anlamaya başlıyorsunuz. Düşüşleri, çıkışları, haberleri. Mesela ben haberleri anlamıyordum. Yani neye göre faiz kararını neye göre düşüyor borsa, neye göre çıkıyor bunu anlamıyordum. Ama onu işte siz yaptıkça ve haberleri takip ettikçe anlamaya başlıyorsunuz bir noktada. O da size gayet yararlı olacaktır. Ve dediğim gibi e, öğrenmenin ucu bucağı yok. Bana soruyorlar ben işte bir haftada öğrenebilir miyim? Bir ayda öğrenebilir miyim? Üç ayda öğrenebilir miyim? Birincisi arkadaşlar bunun bir mant yani mevzusu yok. Kapasitenize bağlı, zeka seviyenize bağlı. Onu ayırt edemeyiz. Ben beş ayda para kazanacak kadar bilgi birikimi öğrendim. Kimisi var bir ayda öğrenir. Kimisi var tek fon geçer. Her insan bir değildir. <clears throat> Ben yapamadıysam başkasının da yapamayacağını düşünmüyorum. Kapasiteniz varsa hızlı bir şekilde öğrenir, hızlı bir şekilde para kazanırsınız. Ama bu şu bir gerçek bence. Şu bir gerçek. Para kazanmadan da öğrenebilmeniz çok zor. Para kaybedeceksiniz. Onu göz önünde bulundurun ve sakın borçla, harçla, son paranızla bu işlemlere girmeyin. Kaybedebileceğiniz ve riske edebileceğiniz bir tutar belirleyin. O tutarla birlikte işlem açın. Veya o tutarı riske ederek fon alın. Size kalmış mevzusu. Lan bu hava niye böyle oldu ya? Bir dakika. Ee, bu trading öğrenme isteğinizin maymun iştahlı olup olmadığını anlamanız için kendinize üç ay süre verin. Zaten ya üç aylık süre zarfı boyunca trading'i öğrenmeye başlarken zor olduğunu anlayıp bırakacaksınız veya oradan para kaybedip bırakacaksınız. Ama kazanırsanız da o zehri al, bir kere almanız yeterli olacak yani. Size bir şey diyeyim mi? Şu an trading'den para kazanan insanları sittin sene dokuz beş çalıştırtamazsınız. Veya Şok'ta A yüz bir'de çalıştırtamazsınız. Adam gider bir şekilde borç harç bulur. Onu trading'de katlamaya çalışır. Çünkü öyle bir şey, öyle bir konforluğu var. Ama full time iş olarak yapmayı hedeflemeyin bence. Kesinlikle. Trading'e her zaman ek gelir olarak bakın. Kralları bile kazansanız. Belki ana işinizden daha fazla kazantır ama kazandırtır ama bir iki ay belki kazandırtır. Geri kalan süre zarfında belki kaybedeceksiniz. Bunu kimse bilemez.
Bununla birlikte her zaman ana işinize devam edin arkadaşlar. Diyelim şokta çalışıyorsunuz. Tamam, şoktaki arkadaşları küçümsemek için asla söylemiyorum. Sadece örnek veriyorum, tamam mı? Diyelim şokta çalışıyorsunuz ve trading'den kazandığınız para şoktaki kazandığınız parayı solladı. Sizin aklınıza şu gelecek. Şoktan çıkmalı mıyım? Hayır, çıkma. Çıkma abi. Şöyle bir üç dört ay daha devam ettirebiliyor musun? Ona bak. Yoksa bir ay kazanayım, iki ay kaybedeyim, eldeki avuçtaki herkes her şeyde gitsin. Üstüne ben işimi de terk etmiş olayım. Var ya, amınıza koyarlar sizi. Önce aileniz amınıza koyar. Sonrasında kendiniz kendinizi suçlarsınız. Kafayı yersiniz. Gerek yok. Buraya her zaman ve her zaman ve her zaman ve her zaman ek gelir kaynağı olarak bakacaksın buraya. Ek gelir. Ben buradan ne kopartabiliyorum? Benim ana gelirimin üstüne ne koyabiliyorum? Abi o zaman çok her şeyi geliştirmeye merak-, meraklıysan ana işini geliştir amına koyayım, anladın mı? Şoktan çıkar, ne bileyim Zara'ya girersin, Boyner'e girersin. Orada da bir satış temsilcisisin neticede. Ana işini geliştirmeye çalış. Çok konuştum ya. Beyler sorularınız varsa yorumlara gelmeyi unutmayın. Bu tarz sohbet videolarınızı sevdiğinizi düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Ben de şimdi Trabzonspor Fenerbahçe maçını izleyeceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz.